Ah, sabah olmuş. Erken kalkmayı hiç sevmem. Neyse bir elimi yüzümü yıkayayım. Ah, aşağı. Ay, üstümü hemen değişmeliyim. Ne giysem? Evet. Tabii ki en sevdiğim kıyafetimi giyeceğim. Of, çok acıkmıştım. Bari bir süt içeyim. Çok acıktım. Süt çok iyi geldi. Neyse aşağı ineyim bari. Of, evde çok sıkıcı. Dışarıya çıkacağım. Oh, neyse bari birazcık spor yapayım. Ama spor kıyafetlerimi giymeden yapamam. Uhu, spor yapınca çok iyi hissediyorum kendimi. Neyse madem sporum bitti üstümü değişeyim. Woohoo, dans edeceğim. Dans etmek de bir spordur sonuçta. En sevdiğim dansı yapacağım. Ah doğru, hayvanımı banyo yaptırmayı unutmuştum. Dünden beri çok pis kokuyordu. Oh, sonunda bitirebildin. Hadi birazcık aracımla gezelim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz part 2'si gelecek. Hoşçakalın.